Kanser olduğunuzu gösterebilecek on tane bulgudan bahsetmek istiyorum. Bu bulguların olması mutlaka kanser olduğunuz anlamına gelmez. Ancak bu bulgularla karşılaşırsanız mutlaka bir doktora veya bir hastaneye gidip muayene olmanızda kesinlikle fayda vardır. Vücudun doğal boşluklarından kan gelmesi. Doğal boşluklar derken neleri kastediyoruz? Makattan gaytayla karışık veya tek başına kan gelmesi, kanlı balgam çıkarma, idrardan kan gelmesi, burundan kan gelmesi. Her burun kanaması da kanser değildir kesinlikle. Bunu da aklımızdan çıkarmayalım ama bir doktora görünmemizde kesinlikle fayda var. Vücudun değişik yerlerinde aniden morarmalar olması. Bazı hormonal hastalıklarda olduğu gibi bazı kanser hastalıklarında da bu bulgu sıklıkla karşımıza çıkmakta. Üçüncü olarak benlerde sayı olarak artış, karakter olarak değişme. Sayı olarak artış deyince neyi kastettiğimiz gayet açık. Karakter olarak değişme derken olmayan bir yerde yeni bir benin ortaya çıkması veya hızla vücutta çok sayıda benlerin ortaya çıkması veya var olan bir bende büyüme, renk, şekil değiştirmenin olması bizi bu konuda uyarmalıdır. Aklımızda bulunsun. Dördüncü olarak sarılığı söyleyebiliriz. Sarılık birçok iyi huylu hastalıkta olabildiği gibi mesela safra kesesi taşlarında, safra yollarının tıkanması durumunda birçok kanser hastalığında da karşımıza çıkmakta. Özellikle pankreas başı kanserlerinde, karaciğer kanserlerinde, safra yolu kanserlerinde sarılık bulgusuyla karşılaşılabilmekte. Uzun süren öksürük yine bir başkası. Birçok doktora gidiyorsunuz öksürük nedeniyle ve bir sebep de bulunamıyor net olarak. Bu konunun iyice irdelenmesi gerekir. Söylediğimiz gibi her öksürük asla ve asla kanser değildir. Burada kimseyi korkutmaya çalışmıyoruz. Ancak dikkat edilmesi gereken bir husus olduğunu özellikle belirtmeye çalışıyorum. Altıncısı sebepsiz kilo kayıpları. Kişinin iştahı azalmıştır veya artmıştır. Fakat istemediği bir şekilde kısa sürede hızla kilo kaybetmeye başlamıştır. Birkaç ay içerisinde beş on kilo verilmesi dikkat çekici bir durumdur. Mutlaka ve mutlaka araştırılmasında fayda vardır. Bir yedincisi gece terlemeleri. Bazı kanserler, özellikle lenfoma grubundan kanserler şiddetli gece terlemeleriyle kendini gösterir. Kıyafetlerinizi değiştirecek derecede şiddetli terlemeler varsa mutlaka bir doktora görünün. Şiddetli baş ve vücut ağrıları, bazı beyin tümörleri maalesef şiddetli baş ağrıları yapar. Vücudun değişik yerlerinde, özellikle kemikli bölgelerde ağrıların olması veyahut karın boşluğunda ağrıların olması, sırtta ağrıların olması, bunların uzun sürmesi, basit ağrı kesicilere cevap vermemesi kanser yönünden bizi uyandırmalıdır. Dokuzuncusu vücudun değişik yerlerinde meydana gelen şişlikler. Karında sıvı toplanmasına bağlı olan şişlik, kasıklarda lenflerin büyümesi, boyunda lenflerin büyümesi, bunlara bağlı olan şişlikler, kadında memede ele gelen kitle ve şişlikler, koltuk altında ele gelen kitle ve şişlikler. Bunların hepsi bir kanser belirtisi olabilir. Bu konuda özellikle şişlik meydana gelmişse dikkat etmek gerekir. Hatta hatta Bazı kemik kanserlerinde veyahut da kas kanserlerinde organlarımızda, özellikle bacaklarımızda, kollarımızda belirgin şişlikler olabilir. Bu durumlarda mutlaka doktorumuza görünmemizde fayda var. Son olarak söyleyeceğim nefes darlığı. Nefes darlığı birçok sebepten olabilir. Bunlardan bir tanesi kanser, bir diğeri kalp yetmezliği, akciğer problemleri ama aklımızın bir ucunda bulunsun. Uzun kısa sürede ortaya çıkmış ve hızla ilerleyen bazı akciğer kanserlerinde veyahut da akciğer zarı kanserlerinde özellikle nefes darlığı bulgusu ortaya çıkmaktadır. Teşekkür ederim. Hepinize iyi günler dilerim.